Federal Almanya'daki göçmen işçilerin mücadelesinde Pierburg ve Ford grevleri. Yıl bin dokuz yüz yetmiş üç. Pierburg grevi on üç on yedi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş üç tarihleri arasında otomotiv tedarik fabrikasında göçmen işçilerin başlattığı kadınların öncülük ettiği grevdi. Federal Almanya'da kazanımla sonuçlanan ilk büyük göçmen kadın işçi hareketiydi. Karbüratör fabrikasının çoğunluğu yabancı kadın işçileri iş başında çoktan montaj hattında olur, saatte dört yetmiş mark karşılığında parça başı işlerde çalışırlardı. Kadınlar mevcut çalışma koşullarına ve ortama dayanamadı ve Pierburg'un Alman, Türk, Yunanlı, İtalyan, İspanyol, Yugoslav kadın işçilerinin grevi böylece başladı. Grev on yedi Ağustos'ta sonuçlandığında göçmen işçiler için moral ve örgütlenme açısından önemli bir örnek oluşturdu. Hiçbir işçi işten çıkarılmadı. dört günlük grevin ücreti ödendi. Saat başı yetmiş beş fenik zam yapıldı. Ford grevi yirmi otuz Ağustos bin dokuz yüz yetmiş üç tarihlerindeydi. Türk işçilerin önemli bir kısmı yıllık izinlerini izinsiz uzattıkları gerekçesiyle işten çıkarılmıştı. O dönem işçilerin yüzde elli üçü Türktü ve bu toplu çıkarmalar iş yerinde ciddi bir tepkiye neden oldu. üç yüz işçinin işten atılması üzerine döşeme ambarında başlayan ve Türklerin de aralarında bulunduğu komiteyle örgütlenen kısa sürede yayılan bir grev haline geldi. Talepler işten çıkarılanların geri alınması, saatlik ücrete bir mark zam, montaj hattı hızının düşürülmesiydi. Grev birkaç gün içinde yayıldı. Çalışmaya istekli olan işçilerle grevciler arasında çıkan çatışmaların ardından polis müdahale etti. Grev komitesindeki çok sayıda kişi Türk gözaltına alındı. Öncüler sınır dışı edildi. Yüzden fazla Türk işçi işten çıkarıldı. Yaklaşık altı yüzü gönüllü olarak ayrılmak zorunda kaldı. Pierburg'da başarıyla sonuçlanan grevin ardından Köln'deki Ford fabrikasında yaşanan grev başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Pierburg'daki zafer göçmen işçilerin dayanışmasının bir örneği olurken Ford grevi sendikasızlığın göçmen işçilerin örgütlenme çabalarını nasıl kırabildiğini gösterdi. Ford fabrikası Almanya'daki Türk işçilerin ilk örgütlendiği yerlerden biriydi. Avrupa Türkiyeli Toplumcular Federasyonu gibi yapılar da burada şekillendi. İki grevde Gastarbeiterlikten misafirden işçiye, kalıcılığa giden sürecin muhtemel dönüm noktasıydı, hak arama mücadelesiydi.